Allah Azze ve Celle de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyecek ki, ey Muhammed, kaldır başını, ümmetinden kime şefaat etmek istiyorsan ona şefaat et diyecek. Hadis-i şerifte buyruluyor ki değerli kardeşlerim, kalbinde diyor arpa tanesi kadar imanı olan herkese Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edecek. Buyurun size sevgi. Buyurun size sadakat. E soruyorum şimdi sizlere, bizler bu sevgiye layık mıyız değerli kardeşlerim? Hakikaten zerre kadar layık değiliz.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Değerli kardeşlerim, Müslüman olan herkesin, yani şehadet getirip de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyen bütün insanların Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmesi zorunludur. İman eden bir kimse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi annesinden, babasından, eşinden ve evlatlarından ve hatta kendi canından daha çok sevmesi lazımdır. Aksi halde bir kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi canından daha çok sevmediği müddetçe asla ama asla olgun bir mümin olmaz, olamaz. Bu konu hakkında buyruluyor ki bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben sizi canımdan hariç her şeyden çok seviyorum. Canımdan başka her şeyden çok seviyorum deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Ömer, Allah'a yemin ederek söylüyorum ki beni canından daha çok sevmediğin müddetçe asla olgun bir mümin olamazsın buyuruyor. Bu cevap üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, vallahi ben şimdi sizi canımdan daha çok sevdim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki işte ya Ömer, şimdi olgun bir mümin oldun buyuruyor. Ondan ötürü değerli kardeşlerim, bu hadiseden anlaşıldığı üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmenin dinimizde yeri o kadar çok fazla ki, o kadar çok kale alınması gereken bir durum ki, olgun bir mümin oluşumuzu veyahut olamayışımıza etken oluyor değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek bu kadar önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi canımızdan öte sevmek bu kadar önemli. Allah azze ve celle cümlemize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hakkıyla sevmeyi cümlemize nasip eylesin. Bakınız değerli kardeşlerim.
Benim amacım kimseyi üzmek değil, kimseyi kırmak değil, kimseyi hor görmek değil, aşağılamak değil. Ben burada bir kardeşiniz olarak, bir evladınız olarak yani bir şeyler hatırlatmak, bir şeyler bildirmek, ya bir kişinin dahi olmuş olsa elinden tutmaktır benim amacım. Ondan dolayı bu söyleyeceklerim asla yanlış anlaşılmasın. Herhangi bir Müslüman kardeşimize sormuş olsak, desek ki kardeşim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi seviyor musun diye kendisine bir soru yöneltsek. Bu kişinin vereceği cevap, tabii ki seviyorum ya. Ya ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmişim, Allah'a iman etmişim, Müslüman bir kulum, nasıl sevmeyeyim der değil mi? Hatta bu soruyu kendisine bir hakaret olarak algılar değerli kardeşlerim. Bana sorsalar ben de hakaret olarak algılarım. Ya ben iman etmiş birisiyim. Nasıl olur da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmem derim. Aynı soru size yöneltilmiş olsa sizin vereceğiniz cevap da aynısı olacak değerli kardeşlerim. Siz de bu soruyu kendinize, kendinize hakaret olarak algılayacaksınız. Ama ne yazık ki, üzülerek belirtiyorum değerli kardeşlerim, bizim bu sevgimiz sadece dilde kalıyor. Bizim bu sevgimiz sadece sözde kalıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan sevgimizde asla samimi değiliz değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğimizi söylüyoruz, onun yolundan asla gitmiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğimizi söylüyoruz, onun peşinden gitmiyoruz. Onun hayatını hayatımıza düstur edinmiyoruz. Onun sünneti seniyesini yaşamıyoruz, yaşatmıyoruz. Şimdi soruyorum sizlere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmedikten sonra, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yaşamadıktan sonra, yaşatmadıktan sonra, onun hayatını hayatımıza düstur edinmedikten sonra, ona karşı ya Resulallah seni seviyorum dememiz bir şey ifade eder mi değerli kardeşler? Bir şey ifade eder mi? Gerçekten etmez. Hakikaten hiçbir şey ifade etmez. Kuru boş bir laftan ibarettir yani o sevgimiz. Ondan dolayı üzülerek söylüyorum tekrardan, böyle bir sevgi olmaz yani. Kuru kuruya bir sevgi olmaz, olamaz. Şimdi basit bir örnek vereceğim sizlere. Daha iyi anlayalım inşallah. Bizler çoğumuz evliyiz, değil mi? Eşimize karşı kendisine sevdiğimizi söylesek ve yani söyleme sahip aynı yatakta uyumasak, kendisine sevdiğimizi söylesek, aynı sofraya dahi oturmasak veyahut kendisini sevdiğimizi söylesek, hiçbir kelam etmesek, akşamları eve gelmesek, kendisinin dertlerini dinlemesek, kendisine yoldaş olmasak, hiçbir şekilde bir şey paylaşmasak, ya bir gün iki gün sonra demez mi? Sen ne biçim seviyorsun beni diye. Senin sevgin bu kadar mı diye sormaz mı? Sen ne kadar samimiyetsizsin demez mi bize? Sen o sevginde ne kadar yalancısın demez mi değerli kardeşlerim? Der. En büyük hakkıdır. E bu ne kadar doğru bir davranış?
E, eşimize karşı seni seviyorum deyip de ona karşı sevdiğimizi söyleyip de o sevgimizi gösterecek bir şey yapmamamız ne kadar doğru bir davranış? Asla bir doğru davranış değil değerli kardeşlerim. Ama biz bu doğru davranış olarak kabul etmediğimiz durumu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı çok kolay bir şekilde gösterebiliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı çok kolay bir şekilde onu sergileyebiliyoruz değerli kardeşlerim. Biraz önce de belirttiğim gibi çok basit örnekler vereceğim. Yani çok ileriye gitmeyeceğim örnek olarak. Kaldıramayacağımız örnekler vermeyeceğim. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğimizi söylüyoruz. Fakat dedim ya en basit örnek olarak ya on tane hadisi şerifi ezbere bilmiyoruz değerli kardeşler. Bilsek dahi onu hayatımızda uygulama gibi bir çabamız yok bizim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğimizi iddia ediyoruz yine. Yine en basit örnek olarak kendisine indirilen Kur'an-ı Kerim'i ya okumayı bilmiyoruz değerli kardeşim. Okumayı bilsek dahi bir Ramazan'dan Ramazan'a Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bakıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevdiğimizi söylüyoruz. Onu sevdiğimizi iddia ediyoruz değerli kardeşlerim. En basit olarak, bakın en basit olarak sünnet namazlarından kaçıyoruz değerli kardeşlerim. Bugün her camimizde karşılaşmış olduğumuz bir durum. Sünnet namazlarından kaçıyoruz. Sünnet namazlarını kılmak bizim nefsimize ağır geliyor. Herkes karşılaşıyor. Herkesin gözü önünde yapılan bir şey. Yahu cumanın farzını kıldıktan sonra sünnetini kılmadan kaçıyoruz. Sorsak seviyorum der kişi. Öyle olmuyor mu? Sadece bizim, bizim camimizde değil. Ben kimseye burada atıfta bulunmuyorum. Hoca da bana karşı söylüyor diyen kişi hakkıma girer. Onu söyleyeyim yani. Ben kimseye atıfta bulunmuyorum. Genel manada kaç tane camide cuma namazı kıldırdıysam ekseri bu şekilde. Cuma namazının farzını kılıyoruz, direkt kaçıyoruz. Sünnet yok, sünnet kılma yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan o sevgimiz sünnet namazında tutmaya yetmiyor bize. beş dakikalık, on dakikalık sünnet namazında tutmaya yetmiyor değerli kardeşlerim. E hani seviyorduk? Hani yani ilahiler söylediğinde canım kurban olsun senin yoluna ya Resulallah diyorduk. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı anıldığında elimizi, elimizi kalbimize götürüyorduk değerli kardeşlerim. Sevgi bu şekilde olmaz. Sevgi icraat ister. Sevgi itaat ister. Sevgi idrak ister. Amel ister değerli kardeşlerim. Ondan ötürü Allah Azze ve Celle cümlemize Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan sevgimizde sağlam olmayı nasip eylesin değerli kardeşlerim. Ve şunu da belirtmek istiyorum ve buna da yemin de edebilirim değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri bizim kendisini sevdiğimizden daha çok seviyor. Hem vallahi hem billahi. Hocam bunu neye dayanarak konuşuyorsun?
Şu şekilde açıklayayım onu da inşallah sizlere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk anne karnından doğduğunda, Hazreti Amine annemizin karnından doğduğunda, ya bebek ha, küçümsemek için söylemiyorum. İlk bebekler doğduğunda ne yapar? Ağlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağlamadı. Ne yaptı? Daha yeni doğmuş ya. Bu da tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesidir. Fakat aynı zamanda ümmetine karşı olan sevgisidir değerli kardeşlerim. Ne yaptı? Secdeye kapandı. Dedi ki ümmeti, ümmeti, ümmeti dedi üç defa. Bebek halinde daha yeni doğmuş. Şu sevgiye bir bakın değerli kardeşler. Ve artı olarak bir sevgi örneği daha var. Bunu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde kendisi anlatıyor. Buhari'de geçen uzunca bir hadisi şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor değerli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde olacak, meydana gelecek bir senaryoyu bizlere anlatıyor değerli kardeşlerim. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ne kadar seviyormuş. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet gününde insanlar çok sıkıntı içerisinde olacak. İnsanlar bağıracaklar, çağıracaklar, feryadı figan edecekler. Annesi kızından kaçacak, kızı annesinden kaçacak. Büyük peygamberler dahi nefsi nefsi diyecek, kendi derdine düşmüş olacaklar. Herkes çırılçıplak halinde. İnsanların başına güneş bir mızrak boyu yaklaşmış bir halde değerli kardeşlerim. O dehşet verici günde insanların dizlerinde derman kalmayacak. Ve birbirlerine diyecekler ki, ya içinde bulunmuş olduğumuz şu durumu görmüyor musunuz? Ya Allah katında, Allah Azze ve Celle'nin yanında hatırı olan birisinin yanına gidelim de bizim için şefaatçi olsun. Bizim için aracı olsun da içinde bulunmuş olduğumuz bu durumdan bizi kurtarsın diyecekler insanlar. Kime gidelim, kime gidelim? Diyecekler ki Hazreti Adem'in yanına gidelim diyecekler. E hep birlikte Hazreti Adem'in yanına gidecekler değerli kardeşlerim. Diyecekler ki ey Adem, sen ki bizim atamızsın, sen ki bizim babamızsın. Allah Azze ve Celle seni kudret eliyle yarattı. Allah Azze ve Celle sana ruhundan üfledi. Ya şu durumu görüyorsun, çok rezil haldeyiz. Zelil haldeyiz. Ya bizim adımıza şefaatçi oldu Allah Azze ve Celle, içinde bulunmuş olduğumuz bu durumdan bizi kurtarsın diyecekler Hazreti Adem'e. Hazreti Adem ne diyecek değerli kardeşlerim? Nefsi nefsi. Ben kendi nefsimin derdine düşmüşüm. Ben Allah Azze ve Celle'nin yasaklamış olduğu bir meyveden yedim. Ondan ötürü Allah Azze ve Celle'nin cemaline bakacak yüzüm yok. Benden size bir yardım dokunmaz.
Ben kendi derdime düşmüşüm. E ne yapalım? Gidin Hazreti Nuh'un yanına. İnsanlar hep birlikte Hazreti Nuh'un yanına gelecekler değerli kardeşlerim. Diyecekler ki ey Nuh, sen ki insanların ikinci atasısın. Allah Azze ve Celle sana birçok nimet verdi. Birçok nimet ihsan eyledi. Ya Allah Azze ve Celle katında bizim için şefaatçi ol da şu içinde bulunmuş olduğumuz durumdan bizi kurtarsın diyecek insanlar. Hazreti Nuh ne diyecek değerli kardeşlerim? O da aynı şekil nefsi nefsi, ben kendi nefsimin derdine düşmüşüm. O da dünyadayken işlemiş olduğu ufak tefek hataları, zelleleri zikredecek. Benim bundan dolayı Allah Azze ve Celle'nin cemaline bakacak yüzüm yok diyecek. E ne yapacağız o zaman? Gidin Hazreti İbrahim'in yanına. Hep birlikte insanlar Hazreti İbrahim'in yanına gelecekler değerli kardeşler. Diyecekler ki ey İbrahim, sen ki Halilullah'sın. Allah Azze ve Celle'nin dostusun. İçinde bulunmuş olduğumuz şu durumu görüyorsun. Ya bizim için bir şefaatçi ol da Allah Azze ve Celle bu durumdan bizleri kurtarsın diyecekler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da aynı şekilde dünyadayken işlemiş olduğu birkaç tane hatayı, zelleyi zikredecek. Bundan dolayı benim Allah Azze ve Celle'nin cemaline bakacak yüzüm yok. Ben kendi derdime düşmüşüm. Ben kendi nefsimin derdine düşmüşüm diyecek. Benden size fayda dokunmaz. E ne yapalım? Gidin Hazreti Musa'nın yanına. İnsanlar Hazreti Musa'nın yanına gelecekler. Diyecekler ki ey Musa, Allah Azze ve Celle katında senin güzel bir değerin var. Allah Azze ve Celle sana birçok nimet ihsan eyledi. Ya bizim adımıza bir şefaatçi ol. Allah Azze ve Celle bizim içinde bulunmuş olduğumuz şu durumdan bizleri kurtarsın diyecekler. Hazreti Musa'nın cevabı da aynı olacak. Nefsi nefsi, ben kendi nefsimin derdine düşmüşüm. Allah Azze ve Celle'nin cemaline bakacak gücüm yok benim. Değerli kardeşlerim, bakın bu saymış olduğum insanlar peygamber ha. Peygamberler dahi o dehşet verici günde böyle ee, sıkıntıya kapıldılarsa Allah Azze ve Celle o zaman bizim yardımcımız olsun inşallah. Aynı şekilde Hazreti Musa'nın yanından da elleri boş dönecek insanlar. E ne yapalım o zaman? Hazreti İsa'nın yanına gidin. İnsanlar hep birlikte Hazreti İsa'nın yanına gelecekler. Diyecekler ki ey İsa, Allah Azze ve Celle seni Meryem'in rahmine ilhak eyledi. Sen ki bebekken konuştun, beşikteyken konuştun. Allah Azze ve Celle'nin katında senin güzel bir değerin var. Ya Allah Azze ve Celle katında bizim için bir şefaatçi ol da ya içinde bulunmuş olduğumuz şu durumdan bizi kurtarsın diyecek insanlar. Hazreti İsa da aynı şekilde değerli kardeşlerim. Nefsi nefsi, benim kendi nefsim, benim kendi nefsim. Ben kendi nefsimin derdine düşmüşüm. Benim derdim bana yeter diyecek tabiri caizse. E ne yapalım o zaman? Muhammed'in yanına gidin. Sallallahu aleyhi ve sellem.
İnsanlar toplanacaklar. Hep birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelecekler. Diyecekler ki ya Resulallah, sen ki Allah Azze ve Celle'nin Habibisin. Allah Azze ve Celle'nin sevgilisisin. İçinde bulunmuş olduğumuz şu durumu görüyorsun. Allah Azze ve Celle katında bizim için bir şefaatçi ol da şu durumdan bizleri kurtar diyecekler insanlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefsi nefsi demeyecek. Ne diyecek değerli kardeşlerim? Ümmeti ümmeti diyecek. Benim ümmetim, benim ümmetim. Bütün o ulul azm peygamberleri dahi kendi derdine düşmüşken değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin derdine düşecek. Ve devam ediyor, buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor o mahşer gününde, kıyamet gününde Allah azze ve celle'nin huzuruna gelirim. Arş-ı âlâ'nın yanında secdeye kapılırım. Secdeye kapanırım. Ve Allah azze ve celle o zamana kadar bana ilham etmemiş olduğu hamdleri ilham eder. Ve ben o hamdlerle beraber isterim. Allah azze ve celle bana der ki, ey Muhammed, iste, istediğini verelim. Şefaat talebinde bulun, senin şefaatini kabul edelim diyecek Allah azze ve celle. Daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in cevabı tekrardan değerli kardeşlerim. Diyecek ki ümmeti, ümmeti, benim kendi ümmetim. Ya Rabbi ben ümmetimi istiyorum diyecek. Allah azze ve celle de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyecek ki, ey Muhammed, kaldır başını, ümmetinden kime şefaat etmek istiyorsan ona şefaat et diyecek. Hadis-i şerifte buyruluyor ki değerli kardeşlerim, kalbinde diyor arpa tanesi kadar imanı olan herkese Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edecek. Başka bir hadis-i şerife göre yeryüzündeki, dünyadaki yeryüzündeki kum taneleri ve taşların adedinden daha fazla insana Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaat edecek değerli kardeşim. Buyurun size sevgi. Buyurun size sadakat. E soruyorum şimdi sizlere, bizler bu sevgiye layık mıyız değerli kardeşlerim? Bizler bu sevgiye layık mıyız? Hakikaten zerre kadar layık değiliz. Zerre kadar layık değiliz. Efendi, bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize karşı olan sevgisine bakın. Bütün peygamberler dahi kendi derdine düşmüşken, nefsi nefsi demişken, ümmetim ümmetim diyen bir peygamberin sevgisine bakın değerli kardeşlerim. Bir de bizim sevgimize bakın. Biz de seviyorum deyip kendimizi avutuyoruz. Biraz önce verdiğim basit örnekler ile beraber seviyorum diyoruz, sünnet namazından kaçıyoruz. Seviyorum diyoruz, üç beş tane hadis-i şerife hayatımıza düstur edinmiyoruz. Seviyorum diyoruz, ya Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyoruz değerli kardeşlerim. Seviyorum diyoruz, ya beş vakit namaz kılmıyoruz. En basiti.
Seviyorum diyoruz, belki hayatımızda bir kere teheccüd namazına kalkmış değiliz. Allah Azze ve Celle cümlemizi sevgilerinde samimi eylesin. Rabbim cümlemizi sevgilerinde sadık eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum deyip de öyle hiçbir şey yapmadan yan gelip yatan kullarından eylemesin bizleri. Allah Azze ve Celle cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden de mahrum eylemesin. O kıyamet gününde, o mahşer yerinde biraz önce anlatmış olduğum bu hadis-i şerifin yaşandığı o dehşet verici günde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ya Rabbi şu falanca ümmetime de şefaat ediyorum dediği kullarından eylesin inşallah bizleri değerli kardeşlerim.